Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, devler cirit oynarken eski hamam içinde bir sinek kanadını 40 katıra yüklettim. Ne az gittim ne uz gittim, Kaf Dağı'na ilettim. Bir nefeste erittim o dağların karını, dikilmedik ağacın orada yedim narını. Eğrilmedik iplikle ne çulhalar dokudum, Elif dedim, B dedim, dağı taşı okudum. Bir sinek bir kartalı kaldırıp vurdu yere. Yalan değil gerçektir, yer yarıldı birdenbire. O yalan bu yalan, fili yuttu bir yılan. Bu da mı yalan? Ben görmedim, gören gördü, duyan duydu, alan aldı, satan sattı. Bilemedim bu masalı ilk kimden duydum, bana kim anlattı? Bir vakitler ülkelerin birinde iki kardeş yaşarmış. Bu kardeşlerden biri öylesine zenginmiş ki malları evlere sığmazmış. Diğeri de o nispette fakirmiş. Günlerden bir gün zengin olanın kapısı çalınmış. Zengin olan kapıyı açınca karşısında fakir kardeşini görmüş. Şöyle bir bakmış. Ne var? Ne istiyorsun? Diye sormuş. Fakir olan abicim demiş. Gerçekten yardıma ihtiyacım var. Eğer olmasaydı inan kapını çalmazdım. Ancak yiyecek bir lokma ekmeğimiz bile kalmamış. Kiler desen bomboş. Bana yardım edebilir misin? Zengin olan şöyle bir düşünmüş. Gel benimle demiş. Almış fakir kardeşini evin ahırına götürmüş. Ahırda bir inek cılız, hastalanmış, ölmek üzere bir halde yatıyormuş. Al demiş bu ineği götür, kes ama derisini mutlaka isterim. Fakir kardeş almış ineği götürmüş evine. Ama kesmeye kıyamamış. Karısıyla birlikte ineğe 3 gün 3 gece bakmışlar. Bu sürenin sonunda inek ayağa kalkmış. Üstelik de sağlıklıymış. Ne kadar iyi bir iş yaptıklarını karı koca bu sürenin sonunda anlamışlar. Çünkü inekten aldıkları süt çocuklarının ekmeğine katık oluyormuş. Zengin kardeş bunu duymuş. Hasetinden, fesatından çat desen çatlayacak, hemen fakir kardeşin kapısına dayanmış. Fakir kardeş kapıyı açıp da karşısında abini görünce hoş geldin abicim, içeri buyur deyip abisini eve davet etmiş. Ancak abisi öfkeli bir halde hayır demiş, içeri gelmeyeceğim. Hemen bana ineğin derisini getir. Abicim demiş, ben o ineği kesmedim ki. Ben anlamam demiş abisi. Hani getirecektin? Deriyi getirmen şartıyla ineği sana vermiştim. Ya deriyi getirirsin ya da seni kadıya şikayet ederim. Fakir olan abicim demiş, bir deri karşılığında yaşayan bir hayvanı kesmemi mi istiyorsun?
Çaresiz abi kardeş kadının yolunu tutmuşlar. Kadı abiyi de kardeşi de tek tek dinlemiş. Ancak hangisinin haklı olduğuna bir türlü karar verememiş. Ve size demiş 3 tane soru soracağım. Bu 3 soruya doğru cevabı veren ineği alır. İlk soruyu sormuş. Sizce demiş bu dünyadaki en tatlı şey nedir? Daha kadı cümlesini bitirmeden büyük kardeş hemen atlamış. Bu dünyadaki en tatlı şey baldır demiş. Küçük olan hayır demiş. Bu dünyadaki en tatlı şey uykudur. Kadı evet demiş küçük kardeşi ve geçmiş ikinci soruya. Peki demiş bu dünyada yorulmak bilmeyen insan kimdir? Büyük kardeş hemen bitmek, tükenmek bilmez bir servet biriktirendir bu dünyada yorulmak bilmeyen deyince küçük kardeş hayır abiciğim demiş. Bu dünyada yorulmak bilmeyen insan kıskanç insandır. Gece demez, gündüz demez, habire başkalarını kıskanır durur. Üstelik de yorulmak bilmez deyince kadı evet demiş. Gelelim üçüncü soruya. Peki bu dünyanın en talihsiz insanı kimdir? Büyük kardeş hemen bu dünyanın en talihsiz insanı en iyi süt veren ineğini kardeşine hediye edendir deyince küçük kardeş şöyle bir gülümseyip hayır abiciğim demiş. Bu dünyanın en talihsiz insanı deriyi değil de en iyi süt veren ineğini kardeşine hediye ettiğini kadının huzurunda itiraf edendir demiş. Kadı aferin küçük oğlan demiş. 3 soruyu da sen doğru bildin. İnek senin hakkındır. Küçük kardeş kadının huzurundan ineğin sahibi olarak ayrılmış. Büyük kardeş mi? Büyük kardeş de hırsı, öfkesi, kıskançlığı ve doymak bilmeyen gözü yüzünden kadının huzurundan elleri boş bir şekilde ayrılmış. Bu masal burada bitmiş. Gökten tam 3 tane elma düşmüş. Bir tanesi fakir kardeş ve ailesinin başına. Bir tanesi bu masalı anlatanın başına. Diğeri de bu masalı dinleyenlerin başına.